I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the
Efendim herkese tekrardan günaydınlar. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi dört ve Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teyiz. Bugün kimselere söz vermeyin çünkü bu bölümde sizi pikniğe Kaşkan Su'ya götürüyorum. Eğer hazırsanız hadi gidelim.
Los belbalicos cantan con suspiros de amor.
Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder.
Efendim Kaşka-Su'dan herkese merhabalar. Ee, burası Kırgızistan'ın e, güney tarafında, Tacikistan tarafına doğru. Ee, Bişkek'e yakın mesafede bir yer. Yaklaşık bir saat falan bir yol. Ee, burası daha önce kayak merkezi olarak kullanılıyormuş. Benim de haberim yoktu. Çünkü buraya yakın kayak merkezi birkaç tane var. Ama buranın ismini daha önce duymamıştım. Telesiye var. Ee, Telesiye ile yukarı zirve noktasına doğru çıkış yapılabiliyor. Yaklaşık dört yüz som. Yani yüz yirmi T L falan Türk parasıyla bir ücreti var. Şu aşağı taraflarda yörük çadırları yapmışlar. Yani boz üy dedikleri şeylerden, çadırlardan var. Ee, ya zannederim bunları kiralayabiliyorsunuz. Ee, geldiğiniz zaman. Konaklama yapılıyor mu ama tam olarak bilmiyorum. Bir iki tane aşağıda otel gibi bir şey var ama. Yani doğasıyla müthiş bir yer. Muhteşem bir yer. Özellikle Mayıs ayında e, doğada yeni canlanıyor. Her yer yemyeşil. Yani yeşilin tüm tonlarını bulmak mümkün burada.
Sufriendo del amor.
Bu sene e, okulca geldik bizim üniversiteye. Yaklaşık altmış kişilik falan bir grup. Edebiyat Fakültesi. Ee, Kırgızistan'da bir ayım falan kaldı. Bir buçuk ayım kaldı. Bu sene mezun oluyoruz. Beş yılı bitirdik yani. Bilmiyorum, özleyeceğim herhalde gidince. Bir daha kim bilir bu topraklara bir daha ne zaman gelmek nasip olur. Bilemiyorum. Tekrar gelir miyiz gelmez miyiz? Ama hatıramızda yer etti. Hatıramızda kazındı. Yani dile kolay beş yılı burada geçirdim. Öyle. Biraz size etrafı göstereyim. Bakın hatta burada e, kar makineleri var. Şu aşağılarda koymuşlar kar makineleri. Demek ki pist tam çok kar almadığı zaman bunları kullanıp kar yapıyorlar, yapay kar. Şu aşağılardan bir yerden bir nehir akıyor. Bu aşağıdan tırmanmadan önce görmüştük. Daha sonra şu bahsettiğim e, boz üyler, beyaz evler aşağıda, şurada var, şurada var. Sanırım bunları kiralıyorsunuz piknik için. Hani kapalı. Ailece burada piknik yapılabiliyor herhalde. O yüzden diyorum. Bazı yerler var. Turla gitmiştik daha önceden. O turla gittiğimiz yerde yani üç bin beş yüz metre yüksekliğe falan tırmanıyordun şeyle, e, arabayla.
Daha sonra orada iki tane krater gölü vardı. Ee, yani bir taraf krater gölü, her yer yemyeşil ama bir taraf komple buz. Yani Haziran başları olmasına rağmen buz tabakası erimemişti. O kadar yüksekti. Öyle muhteşem doğası var. Ya burada çok tur var. Yani katılıp gezebileceğiniz, tek başınıza. Burada şey problem var. Ee, araç problemi var, transport problemi var. Yani genelde e, ya geç vakitlerde bazı yerlere araç çalışmıyor veya e, bulamıyorsun e, araç. Onun için turlarla gezmek en güzeli burada. Mümkünse. Zaten hesaplı da. Çok pahalı da değil turlar burada. Ben birkaç tanesine katıldım. Zaten beş altı tane lokal nokta var. Oralara tur düzenliyorlar genelde Bişkek'ten. Artı şey Kazakistan'a ve Özbekistan'a da düzenliyorlar. Kazakistan'a günübirlik Almatya'ya. Bu tür turlar var. Öyle. Biraz daha gezelim bakalım. Yukarılarda doğru. Здравствуйте. Хорошая работа.
Да, дымдама.
Что вы готовите?
Дымдаму.
Дымдама.
Там?
Дымдаму.
Тындамо.
Ага.
Это кыргызский еда или?
Да, да, кыргызская.
Кыргызский? Точно.
<laughs>
<laughs>
Центральная Азия готовит.
Центральная Азия.
Вы откуда?
Из Турции.
А, из Турции.
Из Турции.
Merhaba. <laughs> Biz Türkçe konuşuyoruz da.
Merhaba. Siz bizim okuldansınız değil mi? Yoksa Manas'tan mı?
Aa, hayır, Manas değil.
Üniversite Manas? Niyet? E, как вы знаете турецкий?
Ama Türkçe biliyorsunuz değil mi?
Türkçe nereden biliyorsunuz?
Nereden? Tömer'e gittik. Kurs var.
Ha şey üniversitenin içindeki.
Evet.
Ha, çok güzel. E, öğrenmişsiniz. E, nerede okuyorsunuz şimdi?
Aa, B G U Üniversitesi'nde.
Hebegu'da.
Evet.
Ha, e, niye Manas'a gelmediniz?
Siz öğretmensiniz.
Yok, öğrenciyim ben de.
Aa, öğrenci? Gerçekten mi?
Hı hı.
Aa. Nerede okuyorsunuz?
Manas.
Kaçıncı kursunuz?
Dört.
Dört. Aa, fakülte?
Ee, şey. Гуманитарный.
Гуманитарный?
Ee, Переводчик русский, турецкий.
Aa, okey.
Hı.
Güzel, çok güzel.
E bizim üniversiteye niye gelmediniz? Madem
Geçmedik, almadı bizi.
almadılar mı?
Evet.
Haberimiz olsaydı <laughs> söylerdik. Neyse, Begu'den memnun musunuz? Sizin üniversiteden memnun musunuz?
Hayır.
<laughs> Она, она часто говорила, да? <laughs> Нет.
Вы этот, уберите этот отрывок, да?
Siz hangi bölümde okuyorsunuz?
А, İngiliz dili.
İngiliz dili. Ha. Do you speak English very well, da? Right?
Yes, I do.
Which course? Which class?
Which course? Of course.
Ha.
I'm graduating this year.
Ha. Do you have a chance for traveling to another country?
Another country, I'm going to work. Yes, maybe then I will travel.
Which country you work?
Which country? Of course, Turkey. <laughs> First Turkey.
<laughs>
<laughs>
I only ask you that uh, for speaking English, do you have any country?
Any country?
Mm.
Like for traveling?
Mm-hmm.
Mm, I don't know. I would go anywhere.
I think I think in Turkey uh, only speaking Turkish, right?
<laughs>
For this reason I, I'm asking that.
Uh,
Hmm. Neyse, <laughs> zorlamayayım sizi.
<laughs> neyse.
Size iyi eğlenceler o zaman. Görüşürüz. Memnun oldum. Kolay gelsin. Pişince gelirim.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Aç bu.
Ama çok sıcak.
Afiyet olsun. <laughs> Götür.
Bugün proteine boğduk kendimizi ya Ahmet abi.
Nasıl?
Proteine boğduk bugün kendimizi.
Yakışır. Yarın çalışacağız. Gel. Senin mi ki? Ver gel.
Суджук, у него точно вытаскивает его обратно.
Hı hı. Hı hı. Gelince kimse konuşmuyor kamera. Niye susuyorsun? Seneye bakarız. Deriz ki yok, kimse yok.
Yani.
Hocam dibi bizim. Ben sadece dibini istiyorum. Beyto! Ekmekleri hazırla. Dibi boşalıyor.
Hazır mı?
Dibi boşalıyor, ekmekleri hazırla.
Oo.
Sen herif olsaydı o da götürüyordu ha.
O da seviyordu ya.
Geçen sene ben tokum ben tokum dedi. Sonra dibinden bir tane aldı, bir ekmek yedi.
Ama dibi çok güzel ya.
Çok güzeldi ya.
Bayağı iyi.
Ha. O.
Vardı olması lazım. Aa bak şurada tuz. Tezgahta.
Götür götür. Bir de yemiyorum. Diyet, diyetteyim diyor. Allah'tan diyette yani. Diyette olmasa ne olur bilmiyorum.
Ya sadece köfteyi yedim üç tane.
E, ekmek yiyorsun yani. Üç şey, şeyden beyazdan uzak duruyordun.
Ya kuş çocuğu.
<laughs> Hadi ye ye.
Bugünlük olur hocam, bugünlük olur.
Bugün bir şey olmaz.
Bence de.
Yemiyorum diyenden korkacaksın bak.
Yo yiyorum. Param var, yiyorum.
Böyle de canımı ye. Ha, dibini çok alma. Dibini çok alma.
Оставь.
Kalsın dibi.
Оставь, они доедят здесь хлебом. Да.
Sen balık köpeğini gördün.
Ha, tamam mı? Rahat ettin. Vay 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 vay. Vallahi var ya orduyu doyurdun ha.
İşte e, geleceğin dördüncü sınıfları mı diyelim, ne diyelim?
Senin muhabbetini yapıyorduk orada.
He?
Şeye benzettim seni. Ee, ne bileyim. Sanki hani Amerikalılar pazar günü barbekü yapıyorlar ya havuz kenarında.
Nedir abi? Ha, barbekü, evet evet.
Şort, şapka aynı o yani.
Ya zaten şudur abi. Sen de bilirsin, daha önceki yıllarda sen aldığın için. Mesela erkekliği en yüksek olan hemen gelir mangal atlar. Öbürleri mangal yapmayan erkek orada. Mangal yapan erkek burada abi.
Vallahi ben de hep mangalcı oldum. Bence saflar mangal yapıyor.
Erkek adam mangal yapar abi.
Onu, onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim ben sana. Saf olanlar hep mangal yapıyor.
Ne olanlar abi?
Saf saf.
Saf demeyelim de onu.
Öyle diyelim, öyle diyelim. Ben de öyleyim çünkü.
Şey diyelim. Erkekliği yüksek diyelim.
Senin daha iki senen var değil mi?
Uluslararası geleneksel ee, Rusça tercümanlık, Rusça Türkçe tercümanlık bölümünün geleneksel üçüncü mangalı mı oluyor? Dördüncü mangalı diyelim. Dördüncü mangalı.
Beşi altıyı görünmüyor.
Ee, ben ikinci sınıfım, ikinci yılımda mangalı devraldım abilerimden. Sağ olsunlar. Bundan sonra inşallah üç dört iki yılda e, mangal başında ben varım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Herkese başarılar diliyorum.
Afiyet olsun.
Uluslararası işte Kırgız arkadaşlarımız var. Türklerimiz var, Kazaklar, Ahıskalar. O kadar. Tatarlar var birkaç tane.
Өмір деген бұлбұл бақта сайраған, өмір барда Өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл, өмүр өтсө жаратпайсыз, жаралбайбыз кайрадан. Өмүр сен чалкып жаткан көлдөйсүң, өмүр салкын соккон желдейсиң. Каалаганча пайдалана бергилей, бергилей, өмүр сен молдо буюм, молдо буюм эмессиң. Кайда калып баратат, өмүр өтсө ак чач кылып жаратат. Ак жагынан ак жолун булгалап, булгалап алыс калды. Айланайын, айланайын балачак. Жагында ак жолугун булгалап, булгалап алыс калды. Айланайын, айланайын балачак.
Ой,